Birlikte otel oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte e, ikinci seviyeni açacağım. İkinci seviyeni aslında açtım. Üçüncü seviyeni açacağım. Çünkü arkadaşlar ben biliyorsunuz ki geldim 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 açmışım. Aa, açım. Ben nereye açtım o zaman? <laughs> Ee, onda atmışım şu odaları geliştirmem gerekiyor. Evet. Bu arkadaşlar tuvalet kağıdı gerekli. Burada aslında tuvalet kağıdını e, ve taşıyan olması gerekiyordu ama gelmiyor. Dört tane, beş tane alabiliyormuşum. Yok. Sandım alabiliyorum ama alamıyorum. Bu arada bunları işlememe sebebini öğrendim. Arkadaşlar bura e, ota, otak yok. O yüzden işlemiyorlar. Gideyim buraya da tuvalet kağıdı koyayım. Girin biriniz. Buradan biraz seviyesini e, şey yapayım çünkü e, sergili dursun. Yoksa kirleniyor. O, o buraya da bir e, seviye atlayalım. Temizmiş ama olsun. Burada yeşil olsun. <clears throat> Sonra bunlar bir seviye daha at, attırmalıyım. Attırmalıyım ne ya? Attırmalı olacağım. Attırma. <laughs> Neyse öyle bir şey. Şimdi buradan tuvalet kağıtlarını alarak üç tane, dört lazım değil. üç tanesini alıp gidip burada bir şey var. Her gün ödül üç yüz lira cepte. Çok iyi oldu. Buraya aa, orada da tuvalet kağıdı bitmiş. Keşke beş tane dört tane alsaydım. beş nereden çıktı? Buraya da para bırakmalar çok iyi. Bunlar tam bitseydi. Burada da üç tane mi gerekli? Şöyle bakayım. Hayır. üç tane gerekli. Ben iki tane alayım dedim, oraya koy. üç tane alayım, birden biter. Sonra geleyim oradaki paralarımı alayım. Şöyle. Hayda bir tane kaldı. Orada aa, burada yoksa hiçbir şey olmaz. Elimde gezdireyim. Şu üç yüz liraya bu odan temizleyeyim, mavi olsun. Bu sefer işte. Şükür arkada tuvalet geldi. Şimdi gidip onu para vereceğim. To tuvaletleri değiştirmekten bıktım. Hah, tuvalet kağıdı bitmiş. Tamam.
Gideyim arkadaşlar ona parasını vereyim ya. Buradan para alayım. Oh. Oh. Ne kadar para varmış lan burada da. Buyur buyur buyur. İşte iyi işte. Tamam. Bunun seviyesini de arttırayım arkadaşlar. Aa, o kadar param yok. Ama ne kadar olsa bir tane alıyor. İki tane alması için seviye arttırmalıyım. Atmadı bu. Bir kaç. Abi aa, alamıyorum. <laughs> Alamıyorum. Neyse. Almama gerek yok. Şimdi bu odanı da geliştirmeliyim. Param yok ama. Birkaç yüz Allah kahretsin. Anam. Bacım. Arka paranı alacağım. Al. Arkadaşlar bakın Wi-Fi'm var ama alamıyorum. Neyse başa bırak. Oyunda çok hata var. Burada paralarım var. Buradan paralarımı alayım. Para kalmış. Hizmetçiye de halal ol. Ağırlamıyor. Oyun. Buraya girmeme gerek yok. Şimdi bunları da temizleyeyim. Paralarımı alayım. Oo, burada çok para varmış. Buranı da toplayayım. Ha, ütü istiyor bu. Gideyim ütümüzü de alayım. Bir de deneyelim son bir kere. Oldu. Oo, paralarım gelsin. Tamam. O da yok. Bunun seviyesini, tuvalet avcısının seviyesini şey yapalım. Çarkı içi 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 alsın. Zengin müşteri gereksiz. Oh, içtin içtin. Çıkar para var. Tuvalet kaç kaç alıyor bu? Bir, iki. İki de gidiyor. İki. Ben dört tane alabiliyorum. Kas gücüm arkadaşlar. Buradan kas gücümü e, seviye atlattığım için buradan değil, şuradan. Buradan arka kas gücümü arttırdığım için e, dört tane alabiliyorum. Sonra beş, altı, yüz, bin, iki yüz. Burada var. Burada ben neden aldım o zaman varsa? Eee, arkadaşlar. <laughs> İstiyor. Ben de istiyorum. Tamam, buraya da vereyim. Geri kaydı. Hadi şey yok mu ya? Atmak istiyorum elimdekileri. Neyse gideyim ütü vereyim arkadaşlar. Her yerde para. Her yerde bir para. Al. Al. Bu da oha. Yuh. Bu kadar neden para var?
Orada tuvalet kağıdı eksik. Fıtı fıtı. Onun yerine ben istiyorum arkadaşlar tuvalet yerine. <clears throat> Bir tane tuvalet kağıdı kaldı. Envanterimde o buradaki paralarımızı alalım. O da kirli. Nereye gidiyorsun? Neyse ben temizleyeyim. Çıktan temizleyelim yani. Şöyle fıtı fıtı fıtı. Arkadaşlar bu arada hala kanalıma abone değilseniz yapın. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bu ne lan? Tamam temizledim. Envanterimde bir tuvalet kağıdı kaldı. Bu tuvalet kağıdını nereye koyacağım? Tık. Tuvalet tamam tuvalet kağıdı istiyormuş. Tuvalet kağıdını yedin lan yedin. Ben bundan hızlı koşuyorum. Nereye gidiyor lan bu? Orada tuvalet kağıdı eksik. Teşekkürler, paralarımı verin. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar söyleyemedim. Ee, ah şükür buldum ya. Ben de diyorum nerede? Ne eksik? Mavi olsun. Oh tamam, üçüncü seviye. Geçiş para geldi. Ondan da geldi. Bundan da geldi. Ondan da geldi. Diğer görün buradaki odalar şey yapayım sonra. Oranı açayım. Dur kapıram var. Buranda buranda buranda. Burayı yeşil yaptım. Yeşil. Tamam. Yani burada hiçbir şey kalmadı değil mi? Bir göz atayım. Ha bir tane bu kalmış. Buyur. Seviyesini yükselttim. Başka yok. Bu dördüncü seviyede atılacak. Ben üçüncü seviyeyim. Çok iyi. Değil mi? Anne ne var orada? Bundan da alayım. Altı tane oldu ve bunu yap. Şimdi beş tane alabiliyorum ama tuvalet kağıdı yapmayacağım. Tuvalet kağıdı gerekliymiş. Olsun. Şimdi arkadaşlar yüz on manatlık e, şey atayım. Zaten üç K param var. iki K oldu. iki K üç yüz oldu. Ve arkadaşlar iki yan ayrıldı ve orada bir tane oda var. Ne oldu lan? Ha, buraya basmamı söylüyor. Evet, gördüm zaten. <laughs> Bir tek göstermene gerek yoktu. Arka burada da odamda aldım ve orada da bir oda çıktı ve burada bir tane temizlikçi çıktı. Temizlikçisini almadan kabak zaten bir tane oda olduğu için bir tane daha oda alacağım.
Buralarda kirli kalsın, ne oluyor? Orada bir tane oda çıktı. Odanı almadan evvel temizlikçi almak istiyorum. Buradaki paranı almak istiyorum çünkü hiç param kalmadı. Feri. Tamam, hadi paramı aldım. Şimdi buradan temizlikçi alacağım. Evet, temizlik çık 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 çık. Temiz geldi. Çık çık çık. Ee, buraların temizle ve burada bir tane daha oda var. Ama arkada param yok ki. Yetmeyecek. Sıfır liraya devam ediyoruz. Şimdi buralardaki paralarımı aldım, almak istiyorum. Şöyle bütün odalar girip paralarımı alıp çıkacağım. Şöyle burada param yok. Oh oh arkadaşlar, birden reklama bakmadan iki yüz seksen bir liram oldu. Bu odaya neden girmedim? Oh oh. Burada bir oda var. Şöyle oh. dört yüz bir lira ve kassamdan bin beş yüz lira. Çok iyi. İsteyen var, tamam. Böyle yer ötürmeyeyim diye arkadaşlar. Bana e, nereye ödeyebileceğim şeyleri yarda bir şey kalmışsa. İyi. Buyur. Yatamıyor mu? Oraya evet, tuvalet ihtiyacı. Gidelim. Arkadaşlar bu temiz tuvalette de çok iyi bir şey, çok şey yaramıyor sanırım. Tuvalet alacağım. O buraya kadar gelmez ya bence. Bir tane tuvaleti daha almalıyım ve elektron geldi. Arkadaşlar bu arada bu oyunu oynamamı istiyorsanız yani yazın yorumlara. Arkadaşlar eğer harbiden söylüyorum. Bu oyunu oynamamı istiyorsanız yorumlar yazın ve ben de bu oyunu yükleyerek oynayayım. Bakın görün ne güzel bir oyun. Ama istiyorsanız, istemiyorsanız boş boşuna yüklemeyin. Yorumlar yazın, bekliyorum. Bu oyunu istiyor musunuz? İstemiyor musunuz? Gördüğünüz gibi çok da iyi bir oyun. Ve otlar şey yapıyoruz. Kırkıyoruz. <laughs> Otlar kırkıyoruz ne ya? Evet, koyun kırkıyoruz. Ve başka insanlar da var. Online olarak oynamak oluyormuş. Gerçek insan değil ama aa, burada görev geldi. Tamam, bu görevleri tamamlayarak yapabiliyormuşuz. Gördüğünüz gibi çok iyi. <clears throat> Tamamlıyoruz arada. <laughs> Bu arada arada diyorum. Başka ne? Ha, temiz çıktı. Oda yok mu? Oda alayım. Oda. Oda yok. Var. Şuradan al. Tamam. Odanı geliştirmek geldi. Odanı geliştirmeyi mi? Odalar, oda alacağım iki tane.
Bunu seviyesini geliştirmek istiyorum. Ve geliştiremiyorum. Arkadaşlar gidip dört beş tane e, hem de bakayım diyorum ne kadar şey alabiliyorum. Kendimi geliştirdikten sonra hiç bakmadım. dört tane alabiliyorum yani. Neden ki? Arkadaşlar gideyim. üç tane tuvalet yerimiz var burada. Bakayım, yok. Burada gereksiz. Orada var. üç tane. Bu da böyle iki tane kaldı. Bu, o da. Asansör. sekizinci seviyede asansör. Aa, aa geliyormuş buraya kadar da. Çok iyi. Ha, düşünmüyordum buraya kadar geleceğini ama geliyormuş. kırk lira. Her bir iki tane üç tane odaya girdik kırk lira. Şu odaya giren derken kırk liramız zaten oluyor. Aa, param yine orada kalmış, alamıyorum o paranı be. Neden? Oraya neden koyuyorsunuz kırk lira? seksen dokuz lira olmuş. Pro'ymuş ha. Bakalım ne pro'lu varmış acaba. Ben de o, bu oyunu pro oynuyor size beş yüz milyon. Ha, o kadar da vermem ama. Bakın şimdi. Bakın arkadaşlar. Bu oyunu da bu arada yüklememi işte Allah. Kır lan. <laughs> Zaten kırdık. Ee, rahat, ne yaptım? <laughs> Ha, temizlikçinin şey yaptım en son. Buranı geçtim ben. Param yok ki. Neyse arkadaşlar param da bitti. Ben para kasıp geleyim de. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada bunu da alalım. Kaç? sekiz mi? Arkadaşlar onda bay bay diyelim. Videoyu da kapatalım. Çünkü param yok. Sıfır kuruş, sıfır elmas. Bir tane bunun adını da bilmiyorum ne. Şeyden size bay bay diyorum. Param kalmadı. Fakir oldum. Ama bir otel sahibiyim. Ya buradaki paralara bakayım. Dur. Aa, gidene kadar oraya milyon yüz kırk lira mı oldu? yüz kırk. Paraya bak. Paraya gel. Oh. Bir K, iki K, iki bin, iki bin param oldu. Ciddi arkadaşlar oradaki her şey dört altı her şey değil de. Bunun bir seviyesini arttırayım. Yeşil olsun. Hep sarı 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 sarı. E hep mavi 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 olmaz ki. Paramı sıfır edene kadar her şeyi harcayayım ve sıfır olan da paramı arkadaşlar gideyim. Videomu kapatayım. Ve arkadaşlar gidiyoruz paramı harcayıp videomu kapatmaya. Uf, ve kapattık. Arkadaşlar bye bye. Kafamı çarptım. Allah kahretsin, yirmi liram oldu. Neyse bye bye.